var ya markette bir sıra Baba var. Baba bana cips aldın mı? Aldım oğlum aldım. Anne senin tatlandırıcı ile buldum. Hayır yaşa oğlum biz çıkıp alabiliriz biz yengeyim. Benim nasır çorabını bulabildin mi? Aldım baba poşette. Abin gelmedi değil mi de bak sokağa çıkma hesa başlık daha eve gelmedi çocuk. <laughs> geldim baba geldim. Herhangi bir ilaç geliştirilmiş değil ama tabi denenen ilaçlar var. De nasıl suçumuz bir birader vallahi. Kadın hanım vicdansız sürdük. Şş, var lan kumanda gör. Oğlum haberleri izliyordum da sonra şey Lan yapsam. İki gün garantine yapıyorsun. Çıkınca gazete alırsın. Dede gel inek şaban izleyek ye. Hopalı. Buzdolabından bir muz alacaktım ama. Gel kardeşim sen. Beyler gece kim boyadı bu arkadaşınızın suratını? Oğlum uzun dönemler yapıyor. Sen de biliyorsun her hafta sonu aynı şey tamam, ya. Tamam kardeşim sen ta ağlama hadi yüzünü yıka git arkadaşlarım Çıkmıyor ki ne yapacağım ben böyle. Çavuşum her boku da uzun dönemlerden biliyorlar ha. <laughs> Oğlum şu maskeleri düzgün takın bak. Hastayım ben gizliyor. Çarjınızı kilitleyecek. but <laughs> i'm